Uyandığımda hava kararıyordu. Açık balkon kapısından içeri giren hafif bir rüzgar üzerimdeki uykuyu titretmeye yetmişti. Bana da haliyle yataktan kalkmak düştü. Dünyanın üzerinde peydahlanmış hayata dönmek için giyinip dışarı çıktım. Çarşıda yürümeye başladım. Kuyumcuların önünden geçtim. Pek laf atan olmadı. Bir turistten çok tanıdık bir Türk erkeğine benzediğimden olsa gerek. Yanaşan olmadı dükkanların önünde duran çocuklardan. Otele dönüp satın aldığım siyah şortu giyip plaja gittim. Akdeniz ismindeki suya daldırdım kafamı. Yüzdüm. Enine, boyuna. Karadan her zaman için daha güvenlidir ıslak çukur. Açıklarda bir yerde kendimi sırt üstü suya bırakınca gözlerimi kapatıp arada bir yüzümden geçen dalgalara aldırmadan düşünmeye başladım. Kinyas'ın gidişini, bundan sonra ne yapacağımı, zihinsel ölümüme giden yolu, düşünülecek her şeyi. Her zamanki gibi yaşayan en şüpheci beyinlerden birine sahip olduğumdan bütün sorular özenle her açıdan incelendikten sonra yanıtsız kaldılar. Yarım saat sonra öylesine yattıktan sonra su yatağında kıyıya çıktım. Tekrar odamdaki yatağıma döndüğümde tek isteğim içimden gelen bir ses duymaktı. Sadece bir ses. Ne olursa. Mide gurultusundan bir şiire kadar. Hepsi kabulümdü. Kendimi dinlemeye, duymaya çalıştım saatlerce. Elimden geleni yaptım ama hiçbir şey. Tek bir ses, tek bir fısıltı bile gelmedi kulaklarıma. Ne yapmak istediğini bilmemek kadar acı verici bir şey yoktur hayatta. Ne istediğini bilmemek, insana verilmiş en yırtıcı işkence türlerindendir. Gecenin ortasında hala yatakta zihnimin uyanıp en derinden gerçek bir emir yollamasını bekliyordum. Zihnimin kendisine seçtiği ölüm tarzını öğrenmemin zamanı gelmişti. Kinyas da yoktu artık ve ihtiyacım olan yalnızlığı hediye etmişti bana. Artık geriye sadece zihinsel ölüme giden yolda ilerlemek kalmıştı. Ama bu yol nereden geçer, nerede başlar, işte bunu bulamıyordum. Öncelikle ülkeden çıkmalıyım diye düşündüm. Burada fazlasıyla hafızamı canlı tutacak dekorlar vardı. Gideceğim yer daha önce asla ayak basmamış olduğum bir yer olmalıydı. Evet, kesinlikle bilmediğim bir yer. Bana hiçbir şey hatırlatmayacak bir şehir, bir kasaba, her neyse. Ve böyle bir yeri bulduktan sonra bedenimi canlı tutacak, onunla ilgilenecek insanlar da bulmalıydım.
Belki de işin en zor kısmı buydu. Kim öylesine sapkın bir teklifi kabul edebilirdi ki? Kim kendi isteğiyle bitkisel hayata giren, beyin fonksiyonlarını durduran biriyle ilgilenmek isteyebilirdi ki? Tabii ki fakir birileri. Yeterince para karşılığında bu iğrenç görevi ben ölene kadar yapacak birini bulabilirdim büyük ihtimalle. Bir ara akıl hastanelerini de düşündüm. Herhangi bir ülkede herhangi birine kendi isteğimle kapatıldığım takdirde neler olabileceğini düşündüm. Öncelikle delilerle olmak beni uyanık tutardı. Fazlasıyla sistematik yürüyen bir kurumda, üstelik beni iyileştirebileceklerini sanan insanlarla dolu bir binada zihnimi önce parçalayıp sonra tamamen yok etmenin imkanı yoktu. Meksika'daki mağarayı düşündüm sonra. Hayır, o da olmaz. Belli süre sonra doğal ihtiyaçlarım gireceğim o sonsuz beyaz uykudan beni uyandırdı. İhtiyacım olan beni üç günde bir besleyecek, altımı temizleyecek birisini ömür boyu kiralamaktı. Yerin bir önemi yoktu. Belki büyük bir ev, belki de bir kulübe. Fark etmeyecekti gözlerimi kapattıktan sonra duvarların genişliği. Tabii bütün bunları yapabilmem için çok para gerekiyordu. Fazlasıyla para. Ve hesabımdaki paranın bedenimin gerektiği gibi bakıldığı takdirde ortalama elli yıl daha var olacağı düşünüldüğünde yetersiz kalacağı can sıkıcı bir gerçekti. Dolayısıyla son bir vurgun, çok büyük bir vurgun şarttı. Bedenime elli yıl yetecek bir para. Herhangi bir ülkenin merkez bankasını soymak gerekebilirdi. Son bir çaba. Hayatla kurulacak son bir ilişki. Sonra her şeyi bitirebilir ve kapanan televizyonun ekranı gibi karartabilirdim zihnimi. Öncelikle buradan ayrılmalıyım. Haritasını bildiğim bir yere gitmeliyim. Banka soyacak kadar kalabalık değilim ama çok büyük bir uyuşturucu satışı ayarlayabilirim. Belki yarım ton eroin. İşte bu yeter. Böyle bir iş için de Afrika'ya dönmeliyim. Her şeyin başladığı yere. Afrika. Dünyanın kara deliği. Herkesin ve her şeyin kaybolduğu o gerçek şeytan üçgeni. Kolay değildir yalnızlık. Öğrenilmesi gerekir. Tabii eşleri öldükten sonra otuz dört yıl evlenmeden yaşayan yaşlı kadınların yalnızlığı değil bahsettiğim. Daha çok benim gibi. Kendini dünya üzerinde yaşayan tek canlı olarak gören ve hisseden adamların yalnızlığından bahsediyorum. Böyle bir tercihin nedeni yıllarca düşünülse bulunmaz. Çünkü tek bir nedeni yoktur insanları reddetmenin. Uzun bir süreçtir. dokuz yaşlarında başlar ve gerçekten yalnız kalana kadar devam eder. Yalnızlık paranın çektiği dostluklarla, fahişelerle bozulur arada bir. Sonra hepsi biter.
Fahişelerin yalnız adamlar üzerindeki etkileri en az annelerinki kadar güçlüdür. Onlarla beraber boşluğu seyreder, içki içip konuşurlar. Son derece profesyonelce gelişen ilişkilerdir. İz bırakmazlar. Eğer bir mucize olup da mesleğine ihanet eden bir fahişe yanındaki yalnıza aşık olmazsa. Bir insanın yalnızlığı üzerine söylenecek o kadar çok söz vardır ki, o kadar büyüktür ki yalnızlık, o kadar kalabalıktır ki, dünyayı dolduran canlılardan uzak bir hayat yaşamak ya da binlerce bedenin arasında olup hiçbirini dinlemeden ilerlemek, hepsi de yalnızlığın türleridir. Hapishanelerdeki tek kişilik hücreler bazılarını delirtip kendi isimlerini bile unuttururken, bazılarını da Tanrı'ya dönüştürür. Ama ne olursa olsun önemli olan tek şey pişmanlıktan arınmaktır. Kendini yalnızlık okyanusuna can simidi olmadan boğulmak üzere bırakmış bir insan, içindeki dibe sürüklenirken devirdiği her metrede sonsuz huzuru hissetmeye başlamışken, eğer tek bir salise pişmanlık duyarsa yalnızlığından, tek bir salise tereddüt ederse tercihinden, işte o an kişinin felaketi başlar. Panik acıyı getirir. Bir kuş gibi suyun içinde süzülen vücudu çirkinleşir, gerilir, kıvrılır, kontrolsüzce kasılır ve tercih ettiği yalnızlığın içinde kaybolmaktan korkan insanın en büyük acısı olan deliliğin başladığı noktadır. Daracık, nefesin bile zor alındığı, yerin kilometrelerce altındaki bir dehlizde tonlarca havayı hatırlayıp nefes alamamaya ve kalp krizi geçirecek kadar büyük bir panik yaşamaya benzer. İçine adım atıldığında girdaba ayak uydurulur. Kendisine çeken dev hortumla uyumlu şekilde dönmek, yapılması gereken tek doğru harekettir. Kurumuş bir yaprağın lodosa boyun eğmesi gibi insan da yalnızlığına boyun eğmelidir. Yalnızlığın çelikleşmiş iskeletine karşı çıkmaktansa onda keşfedilmeyi bekleyen binlerce bilinmeyeni aramaya çalışmalıdır. Yalnızlık insanın içindeki gizli mabettir. Benim yalnızlığımsa hayatım boyunca ürkütücü bir hızla büyümüş ve sosyal denilebilecek bütün yeteneklerimi teker teker yok etmiştir. Bedenimin çevresinde yıllar boyu inşa etmiş olduğum ve yakında kapısını tamamen içeriden kilitlemeyi düşündüğüm yalnızlık katedralim, belki de şimdiye kadar başardığım tek iştir. Sorarlarsa ne iş yaptım bu dünyada diye, rahatça verebilirim yanıtını. Yalnız kaldım. Kalabildim. Altı milyarın arasına doğdum ve hiçbirine çarpmadan geçtim aralarından. Kendimi toparlamalıyım. Hayalini kurduğum huzurdan kilometrelerce uzaktayım. Sıraya sokmalıyım düşüncelerimi. Mümkünse alfabetik bir sıraya. Eşyalarımı toplamalıyım. Sonra da Afrika. Öncelikle batısına ayak basmalı. Uçakla gitmeliyim. Fil dişi kıyısı, Gana ya da Liberya.
Ve bütün bunları bir an önce yapmalıyım, yoksa yalnızlığımın ve düşüncelerimin içinde titremeye, korkmaya başlayacağım ve sonunda da küstahça Larousse'da birkaç edebiyat adamı için yazdığı gibi delirerek öleceğim bu gidişle. Delirerek ölmek. Maupassant, de Nerval gibi. Kimse delirerek ölmez. Onlar frengiden öldüler ama deliliğe yakıştılar. Ben Napolyon'um diyerek ölünmez. Larousse'un ilk ismi Pierre'di yanılmıyorsam. Pierre, biliyorum uzun zaman önce öldün. Ama beni duyuyorsan iyi dinle. Ansiklopedilerin yalanlarla dolu. on yıllık acıları, uykusuzlukları, yetmiş yıllık dehaları iki satırda anlatman, bütün bunları yok etmenle eşdeğer. Öldüğümde karşıma çıkma. Neyse, daha önemli işlerim var benim. Yok etmem gereken bir dünya ve bir zihin var.